Muhteşem ve imsamış. Ya başlıyoruz. Koşuyorum yola çünkü topun kaçtı kenara almak için çabaladım ve yetiştim. Sonunda topum yuvarlanıyor ve ben yanındayım. Henüz çok küçüğüm, 13 yaşındayım tam topu alıyordum ki duraksadım önce burada yolunda gitmeyen bir şeyler vardı bence yolun yanında ev gördüm yöneldim o yöne korkmadım merak ettim bakmalıydım gizlice sinsice yanaştım ve gördüm onu pencereden dün geceden bir şeyler vardı elinde dört eceden başlayan bir hayalin içinde yaşıyordu ben çiçeklerle kaplı bir aile onu sevenlerden artık yoktu bırakmak bu yolu Güzel görünüyordu mutlu aile tablosu Uyumak nedir bilmiyor Gece gündüz geçiyor Güzel zamanlarda ve bitmesini istemiyor Evet belki demiyor Of oh, çok sıkıldı Ama biliyor içten içe çok bunaldı Sus artık dedi kafasındaki bütün düşüncelere Çünkü artık bunlar da odalı sandı Ben bıyıklı Kazım Usta zaman hiç geçmiyor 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 Onu kaybettiğim günden beri zaman hiç geçmiyor Hiçbir şey eskisi gibi olmayacağını anladım. Son zamanlarım zor geçerdi. Gizlice ağlardı. Bana neden sinirlisin diye sorduklarındaysa onları hikayemi bu şarkıyla beraber anlatırdım. Her gece yeniden kalkıyorum yatakta. Moralim bozuk da sıkıldım bu hayattan. Yürümekte zorlanıyorum elimde bir kürek. Bu küreyi kullanmak için bana yürek gerek. Düşüyor oyuncağım aşağıya doğru. Ocakta yemeği unuttum çaydanlıkta dolu Kafamda yüz binlerce çözülmemiş soru Ama önemli olan aslında başarmakta doğru Kitledim kapıyı kapattım yüzüme Sonra sinirlendim boğuldum yüzüne Kafayı yemiştim artık yok bir çaresi Psikologlara söyleyin bu Kazım Usta'nın sesi Ben bıyıkları Kazım Usta Tüm hayat hikayem bu şarkılarda Ama her şey benim üzerime geliyor gibi Görünse de zaman Günden beri zaman hiç geçmiyor. Ben Bıyıklı Kazım Usta Tüm hayat hikayem bu şarkılar <laughs> Her şey benim üzerime geliyor gibi görünse de zaman hiç geçmiyor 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 Geçmiyor, geçmiyor. Onu kaybettiğim günden beri zaman hiç geçmiyor Evet ben Kazım <laughs>